Herkese merhaba arkadaşlar. Metro Exodus'un dokuzuncu bölümüyle karşınızdayız ve yanımda her zamanki gibi Deniz var. Hoş geldin Deniz'ciğim.
Hoş bulduk Aykut'cum. Ee, en son küçük arkadaşın ayıcığını bulmak için şu soldaki yere girecektik.
Aynen.
Ama öncesinde bir e, sağa sola bakıp biraz loot arayalım istersen.
Aynen öyle. Bu ne bu arada, çok değişik bir şey var burada.
Aynen, bunu ilk defa gördük. Aç bakalım. Hmm.
Bunu aldık. Bunu da birine mi vereceğiz acaba? Saat gibi bir şey aldık ama. İşe yarar bir şey olduğunu düşünüyorum. Not bulduk. Bayağıdır not bulmamışız bu arada.
Dileyen arkadaşlar orada durdurup okuyabilir notları.
Aynen öyle. Şurada bir yer ilgimi çekti bu arada. Şurada bir yol var gibi bakacağım. Gidiliyorsa buradan tabii.
Gidiliyor gibi sanki.
Değişik bir yer ya.
Bakalım.
Şuradan gideceğiz galiba şöyle. Evet, orada yol yok zaten. Buradan böyle. Aman yıkılmasın da.
Aynen, gidelim bakalım ne varmış burada. Merak ettim. İnşallah güzel lootlar vardır.
Hani bizim Crest'in mekanı gibi bir yer yapmaya çalışmış abi ama.
Aynen. Ee, başına kötü şeyler gelmiş.
<laughs> Yemeğe de yanmış, ne pişirmiş ki ya. Hmm, yukarısı da varmış. Ya buradan kısa yol galiba. <clears throat>
Aynen, oradan taraf tutup kendine biliyor galiba.
Hemen vakit kaybetmeden lootumuzu aldık. Uzayalım buradan.
Ha, buradan aşağı mı iniliyormuş?
Aynen. Yani şu yoldan gitmeyelim.
Acaba buradan tek yukarı çıkılıyor mu?
Yukarı çıkılmıyordur bence.
Aynen, sadece iniliyor.
Evet.
İyi bari.
Vakit kaybetmeden küçük dostumuzun ayıcığını aramaya koyulalım. Bir anda batmayız umarım aşağı.
Aynen, burası bir garip gibi.
Ya buraya nasıl geldi bu ayıcık ya?
Acaba girişi ne tarafta?
Böyle haritadan bir daha bakalım. Şunun üstünde galiba ama buna da bunlardan geçeceğiz büyük ihtimalle.
Direkt acaba dıştan böyle çıkılıyor mu? Hmm. Radyasyon var galiba burada.
Bunu.
Şurada bir şey var gibi. Zombiymiş. <laughs> Aman diyeyim, her an çökecek gibi ya burası da.
Baksana hep paslanmış dökülüyor. Hmm. Ayıcık da şu önümüzdeki mi acaba? Orada bir şey var.
Şunu mu kastediyorsun?
Yerdeki ne? Hayır hayır. <laughs> Yerde böyle tam önümüzde bir şey var.
<laughs> İskelet galiba.
O nedir? Hani iske <laughs> iskelet olabilir.
<laughs> Arkadaşım hırlama git.
Bu da ay ayıcık bu da olabilir.
Oğlum bak git.
Gördüm.
Gelme. Gelme Allah'ını seversen. Aha.
Ayıcığın başında duruyor ya.
Lan al şunu hadi <laughs> yürü. Hadi hadi. Artıyorum, Allah belanı vermesin, artıyorum.
Buradan geri aşağı kayabiliyor muyuz? Orada bir gidiş vardı sanki.
Hop şunları almadan kayamam.
Gidelim bakalım. Arkadaş da tam tepemizde.
Burada da kaldırmaz inşallah bize. Aç kemeri, aç aç aç, şunu da basalım. Bizim trenler de orada bizi bekliyor.
Aynen öyle. Gidelim bakalım. Çocuğun da işini hallettik.
Aynen öyle. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, bu tarz seçimler oyunun finalini etkileyebilir. Yani iyi son kötü son olabilir.
Aynen öyle.
Biz mümkün olduğunca yardımcı olalım.
İyi şeyler yapıp iyi sonu görmek istiyoruz.
Aynen öyle. Yolumuzun üstünde bir soru işareti daha var bu arada. Hemen solda. Şurada bir yerde. Daha hızlı gitme seçeneği yok mu acaba ya?
Zannetmiyorum ya. Sanırım en hızlısı bu.
Hemen sol tarafımızda da burada da bir şeyler var ama
İstersen bakalım.
soru işareti. Hemen bir göz atalım arkadaşlar hızlıca. Terk edilmiş bir mekan mı diyecektim ki.
Birileri var galiba. Sesler var. Yine haydutlar galiba.
Aynen, haydut sığınağı gibi bir yer galiba burası. İstersen hiç uğraşmayalım haydutlarla, hep yolumuza devam edelim.
Olur, olur, olur. Zaten pek de bir şey yok gibi.
Yani en fazla birkaç kimyasal loot'u buluruz.
Biz ana görevimizi yapmaya devam edelim.
Aynen öyle.
Ekibi özledik ya, artık bir yanlarına gidelim.
Buradan geçebileceğiz mi acaba?
Geçeriz bence.
Bir balık malık saldırmasın da. Şu kapıyı kapatalım ya. Bir önceki bölümde takıldım buna. Rahatça geçtik. Hop bölgesi.
Bu daha garip değil mi sanki?
Arkadaşlar.
Aykut.
Ha?
Çok rahat geçtik.
Aynen ya. Hiç sıkıntısız ilerledik. Çok şaşırtıcı.
Anomali var galiba yakında.
Aynen bir çığlıklar geliyor. Geliyorum geliyorum. Burada da bir şeyler var gibi ya. Sağda. Kulübe falan var. Bizim trene de geldik.
Aynen öyle. Sonunda buluştuk tekrardan.
Bu fırtına var bu tarafta. Çocuk da sevindi.
Ha, çocuk orada.
<laughs> Mutlu oldu.
Yeah, our old home is here.
NASTYA.
<laughs> That's amazing!
Bunu arkamıza bağlayıp devam edeceğiz galiba.
I knew you had great potential, even back then at
Aynen.
Uncle Artyom, will you find my Teddy?
the Jammer. Ah, oh, isn't she a beauty?
Buldum buldum, al bakalım.
Teddy? Teddy! Are you really back? You're my hero, Teddy.
Güzel. Sevindi.
Mom, Teddy's back.
What do you have to say?
Oh, thank you, Uncle Artyom. Thank you so much.
<laughs>
<laughs> Yermak biraz gergin gibi.
We've been worried here. Anna worried the most, of course. But I told her that the Colonel only sends you on the most important missions because he trusts you that much.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Her işe bizi gönderiyor. O da artık güvenden çıktı sanki, biraz enayilik gibi olmaya <laughs> başladı.
<laughs>
Artyom, come up here. I have something to talk to you about.
Bu arada orada saat gibi bir şey aldık. O ne işe yarayacak acaba ya?
Ben de anlayamadım
Rastgele bulduk.
Thank you, Artyom.
ya. O önemli bir şey olabilir sanki.
I don't even know.
Birine mi vereceğiz acaba?
Thank you.
Ha, solda sanki onu koymak için bir yer mi vardı?
Spasibo.
Ha.
Gelmişken şunu da bir kontrol edelim.
Pardon. Aynen.
Bir şeyler var mı?
Sağlık kiti olmazsa olmaz.
Temizlenebiliyorsa aslında silahlarımızı temizlesek iyi olur.
Biraz da mermi yapalım. A K mermisi. Çok önemli. Bunları parçalayalım. Aslında pompalı bulsak çok işimize yarayacak bence ya.
Aynen ya, şu e, pistolü bıraksak aslında bir yeni bir dediğin gibi bir güzel bir silah bu.
Bu da bu da iyi değil ya.
Aynen, pistol ve şu ikisini bıraksak.
A K tertemiz oldu. Bunu da temizleyelim. Bunu da temizleyelim. Yeni bir parça gelmiş buna. Kuralım hemen.
Ya pek de değişmiyor ya, bunları ne eklesek de kötü bence bu silahlar. Hmm.
Hı, yani atış çift aksiyon silindir.
Neyi artırıyor bir değiştir bakalım.
Atış hızını arttırıyormuş bu.
Şarjör kapasitesini arttırıyor.
Muhtemelen sağ sola. Hangisini taksak acaba?
En sağdakini tak ya. Aynen.
Bunu taktım.
Bütün silahlı silahın her şeyi fullendi zaten.
Ha, o aldığımız şey buymuş.
Metal dedektör neymiş?
Önceden bana. Hmm, kaynak bulmamızı sağlıyormuş.
Hmm. Hmm.
Ya bunu kurarsak pusula gidiyor. Pusula mı kalsın bu mu?
Yani pusulaya aslında şeye basarak da bakabiliyoruz ya.
Bu kalsın o zaman. Belki bir işe yarar. Loot falan bulabiliriz. O bulduğumuz parça buymuş demek ya.
Aynen olabilir.
Hadi bakalım Miller'ın yanına gidelim.
You're back. You did great.
Döndük yola döndük.
Thank you. So, here's the plan. Your group captures the tugboat. Then you, Duke and Crest take it to the bridge. While Crest distracts the guards, you and Duke infiltrate the control room at the top and lower the bridge. On your mark, <laughs> we'll ram the gate, pick you up, and... And I pray to God it works out.
Baya e, açık sözlü ya Miller. <laughs> Fırtına başladı galiba dışarıda da.
Aynen bir şeyler oldu.
I can't give you or Duke any direct support.
Ne oluyor hocam?
The data we have tells us the enemy's main force is guarding the gate. One more thing, Artyom. Look after Duke, all right? He's a great scout, but uh, prone to unnecessary risks. Yeah, sure, he's young, but if he continues like that, who knows what will happen, huh?
Bayağı bir sert bir fırtına galiba.
So give him a good example and do it smoothly and quietly.
Baya.
You are his role model, and as such, remember that you are special forces, not tank jocks. Good luck, Artyom.
Her zaman gibi görevi aldım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yola koyulalım onu.
Welcome back, Ranger.
Bir şey verecek misin hocam?
<laughs> It looks like I've been worrying for nothing. <sighs> It's my age, I guess.
All worried.
Bir şey vermiyor galiba.
Took it to a whole
Anna nerede bu arada?
Anna aynen kaybolmuş. Bu fırtınada da gitmek akıl işi mi bilmiyorum.
So, are you ready for that final push? Good luck.
Hazırız.
And thanks again.
Ne tarafa gideceğiz? Hemen bakalım Deniz'im. Yine Crest'in oraya bir yere gideceğiz.
Oraya neyle geçeceğiz? E, kayıkta mı geçeceğiz acaba?
Aynen şurada tekne bırakmıştık en son. Onunla gidelim olmazsa ya. Ya da yürüyerek de gidebiliriz.
Aynen. Haritada da gözüküyor aslında ya. Kayıkta da geçebiliriz. Ben Anna'yı merak ettim.
Artyom, we are in
Aha.
Hah.
position, awaiting orders.
Bir insan lafın üstüne geldi.
<laughs> Sert fırtına eşliğinde. Geçen sefer bulduğumuz yoldan güzel bir şekilde ilerleyelim. Hop. Ha, burada tekne var.
Aynen.
Ha, bak bu tekneyle şu soru işareti olan adacığa gidebiliriz şimdi. Geçen sefer tekneler yoktu. Şimdi tekneler de spawn olmuş galiba.
Olabilir. Aynen yoktu geçen sefer.
Tekneyle göreve doğru gidelim hızlıca.
Burada yine çok dikkatli olmamız lazım. O koca yaratıklar yine fırlayabilir.
Aynen. Bir tane de bu taraflarda vardı ondan. Eyvah. Bu benden kaçar. Ben şuradan karaya çıkayım da. Hiç uğraşamam sizle şimdi.
Bir de bizi <laughs> görür görmez suya atlıyorlar.
Bu manyaklarla <laughs> uğraşamayacağım Deniz'in. Ben buradan uzuyorum.
Artyom, I see you. Come up here on the crane.
Vincin üstüne çıkacakmışız. Haritada gösterilen yer herhalde.
Anna nerede acaba? Hı, Crest'in evine mi çıkacağız ya?
Galiba olabilir. Tam şu karşıya gideceğiz sanırım. İnşallah bu şekilde kolay yolda gidebiliriz oraya.
Ha, buraya çıkacağız galiba.
Şuradan çıkış vardı sanırım.
Ha, şurada bir yerde yol vardı.
Gerçekten iyi yer yapmış ya kendine.
They have about fifteen guards. Four at the tugboat ladder, sentries at the pier. Sam will take the right flank. Come in, Sam.
I'm in position. I can see a guard.
Duke is to the left of the hangar. Come in.
Biz buraya daha kolay çıkmıştık sanki geçen sefer ya.
Idiot is on the far crane.
Yol biraz değişmiş mi?
Karşıdan geçeceğiz ya.
Bana mı öyle geldi?
Crest has scouted out the basement.
Ne diyorsun?
Oradan yol yok mu? Merdivene. Aşağıdan.
Well, Artyom, we are all set.
Hmm. Acaba şey çevireceğiz herhalde. Bak aşağıda bir şey var.
You managed to get out of the church quietly, so let's make this one the same.
Bununla alakalı bir şey mi? Bu da değil.
Yo, geçen sefer daha kolay bir şekilde çıkmıştık, öyle hatırlıyorum ya.
Cut the chatter.
Aynen.
All right, Artyom, you're in charge.
Yolu biraz değiştirmiş bu Crest ya.
You call the shots.
Ha, şunlar bizimkiler değil mi?
Perhaps we should wait for dusk.
Aynen.
It might be easier then. Some of the guards might fall asleep.
Ha bak, görev yeri değişti.
Hmm.
Tekneyi ele geçireceğiz şimdi galiba.
You could rest here in the cabin in the meantime.
Alacakaranlığı bekleyecekmişiz. Hmm. Bu bizden değil.
Çat saçlı olsun mu?
İçeri bayağı kalabalık dedi.
Şöyle. Hmm, bunu indirecektim ama burada da elemanlar var. Bunlara takılmadan direkt gemiye mi gitsek şuradan acaba?
Bence öyle daha iyi olur.
Ama buradan da iniş yok gibi Deniz. Mecbur galiba bunların yanından gideceğiz.
O zaman çatışalım. Gördü.
Al.
Hmm.
Ulan yolda buradaymış. Ya abi ne?
Open fire!
Yok.
Allah. Tek yedik. Bu can gitme olayı diğer oyunlarda daha iyiydi ya. Diğer serilerde.
Here then. Some of the guards might fall asleep. You could rest here in the cabin in the meantime.
Her bölüm sürekli bir ölüm garanti. Bu elemanın yanından iniş var.
Aynen yerini bil- buluyoruz.
Buradan baksak şöyle.
Nasıl geçebiliriz ki oradan ya? Teneke fırlatsak.
Ya mecbur. Aynen şu tarafa doğru teneke fırlatıp dikkat doğru oraya çekebilirsin. Ya da başka bir yere doğru. Şu bence ileri doğru fırlat.
Ya abicim beni nasıl gördün oradan?
Seni görmedi ya. Gördü mü?
Gördü gördü, direkt siper aldı.
Görmüş.
Open fire! He's been spotted!
Bizim görmediğimiz bir yerde keskin nişancı falan mı var?
Ne oldu ya?
Bomba mı atıyorlar?
Kesin nişancı var demişti sanki. Bence direkt aşağı doğru koşalım ya.
Here then. Some of the guards might follow
Aşağıda da
Adamlara sıkıp.
you.
öldürüyorlar ama az önce öldük.
Gerçi doğru.
You could rest here in the cabin in the meantime.
Ama az önce canımız çok azdı ya, belki ondan mı tek yedik acaba?
Bu tarafa gidelim bu sefer. Mümkün olunca bu taraftan bir bakalım. Burada bir abi var. Aslında bunu,
Sağ taraftan aşağı iniş var mı?
bunu öldürüp geçsek
Olur.
yakalanır mıyız? Ne diyorsun?
Deneyelim.
Buradan çıkış yok gibi. Fark eden olmadı şimdilik. Var gibi şuradan. Burada da bir eleman var ama. Ha bu bizim adammış.
Bizden o bizden.
Aklımı aldın lan.
Aynen.
Nereye bakıyor?
Buradan aşağı ineceğiz galiba.
Gözlere bak. Bizim elemanlar da burada hiçbir yardım etmiyorlar ya.
Bunlar da gizli kalmaya çalışıyor herhalde.
Aşağıda bir...
Karşıda, karşıda da var, tam karşında.
Aynen. Bıçakla hemen indireceğim onu da. Umarım fark edilmez. Fark etti. Maalesef yine fark edildik. Hocam siz buradasınız. Ne yapıyorsunuz acaba?
Hadi bakalım.
Helal, hadi çatış biraz Chris. Bu arada bu tünel nereden giriliyormuş ya? Keşke biz de buradan gelseydik. Bizimkiler sert çatışmada.
Bu ses metal dedektöründen mi geliyor?
Aynen, kolumuzdakinden geliyor.
Loot, loot'a yaklaşınca mı bu ses çıkıyor? Hmm.
Aynen öyle galiba. İyi bir şey ya aslında.
O da bizden herhalde değil mi? Değilmiş.
Yok değilmiş. Bu dedektörle biz loot kaybetmeyiz ya. Çatışma varken ben de loot arıyorum bu arada. Sanırım temizlediler ya bizimkiler.
Aynen ilerleyelim biz.
Allah. Keskin nişancı bu arada ileriki şeyde.
Aynen.
Nereden baktığını anlayamadım hala.
Üste de çıkış var. İstersen üste de çıkabilirsin. Üstten bakıyor galiba o.
Bizimkiler bunları öldürmemiş.
Nereden sıkıyor?
Patlamıyor mu ya? Bunu hava basmam lazım. Bu dedektör de iyi ama çok baş ağrıtıyor gibi sanki ya.
The barges are clear. Time to capture the tugboat bridge.
Tamam, bunlar teslim oldu.
I surrender!
Hadi bakalım.
There's nothing I can do anymore!
Bunları istersen bağlayalım ya da bayıltalım Aykut'cum.
Direkt yumruğu koydum ya. Öldürmüyorum.
Öldür, öldür, bayılt.
Bu silahı acaba alsak hangisinin yerine alır ya? A K'nin yerine alır büyük ihtimalle. Devam edelim ama.
Dene, deneyelim istersen. Hı, tamam o da teslim oldu. Onu da bayıltalım.
<laughs> Adam kaskı denize fırladı.
Biraz sert bir bayıltma oldu.
Bir tık bir tık.
Don't shoot! Don't shoot! I can pay the, the goods. Take them! You can take the goods! Stay calm, it's us!
Evet, ne yapıyoruz?
<laughs>
<laughs> Great job, Artyom.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Artyom, all of our guys are fine. You did great. A shame we couldn't do it quietly.
So, you guys ready to set off?
Anna da burada.
İyi bari gelmiş.
Too late if you're not. We have no time to waste.
Good luck, guys. I hope the winds are fair and the waters are smooth. And Artyom, watch it out there.
Oh yeah, we're gonna need that luck, all right. Fair winds.
Hurrah! Man your stations, we anchor!
Hmm. Yeni kurduğumuz şeyden sonra seri atabiliyoruz artık.
We're gonna go about halfway there and wait in the reeds until about four o'clock.
İyi bari.
We want to get there early in the morning when the fog is the thickest and they are sleepy after the morning prayer.
O da el sallıyor. <laughs>
<laughs> Bu arkadaş. Büyük balıklara yem olabilir.
Bana da öyle geliyor.
Köprüye geldik.
Artyom, it's Duke. You're on final approach. There. See that fire at the very top?
Gördük gördük.
Yes.
That's the control post. What used to be anyway. Now it's a shrine, блять. Closer to God at the top, you see.
Teknolojicilerin tapınağı mı acaba?
That's where you have to go.
Benziyor oraya.
I'll distract the guards now.
Aykut'cum dilersen bölüm burada noktalayalım.
Tabii ki Deniz'im. Şöyle durduralım oyunumuzu. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden maceramıza devam edeceğiz. Bakalım bu tapınakta bizi neler bekliyor. Göreceğiz hep birlikte. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sosyal medya kanallarımızı videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sözü Denizciğime bırakıyorum.
Aykut teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar bizleri de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.